üç D'den hoş bir sorunun çözümünü yapacağım. Hemen başlayalım. Bence çok iyi soru. Yani bütün kazanımları çok güzel ölçen bir soru. Hemen başlayalım. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi önce bizim hücreleri bulabilmemiz lazım ki onlar hakkında bir yorum yapabilelim. Şimdi X hücresi karbondioksit tüketiyormuş. Z hücresi de karbondioksit tüketiyormuş. X hücresi oksijen de tüketiyor. X hücresi su kaybını kontrol ediyor. X hücresi gaz alışverişini kontrol ediyor. Benim buradan aklıma X hücresinin stoma olduğu geliyor. Y hücresine bakarsam Y karbondioksit tüketemiyor, fotosentez yapamıyor, kütin salgılıyor. Kütin salgılıyorsa ben de bunun epidermis olduğunu biliyorum. Z hücresi ise karbondioksit tüketme, tüketiyor, oksijen tüketiyor ama kütin, su, kütin salgılamıyor, su kaybını kontrol etmiyor, gaz alışverişini kontrol etmiyor. Z hücresi hakkında bir yorum yapamıyorum ama bu özellikleri bilerek soruyu çözebileceğimi düşünüyorum. Şimdi ki X ve Z hücreleri kloroplast bulundurur diyor. E gördüğümüz gibi zaten X ve Z hücreleri kloroplast bulunduruyor. Çünkü X de karbondioksit tüketiyor. Y hücresi farklılaşarak X hücresini oluşturabilme özelliğine sahiptir diyor. E biz zaten biliyoruz epidermisin farklılaşmasıyla stoma oluşur. X ve Z hücreleri bölünebilme özelliğine sahiptir. İşte sorunun kilit noktası burası. Şimdi eğer Z hücresi fotosentez yapabiliyorsa Z hücresi bölünemez. Yani bölünebilme özelliğine sahip olan dokulara biz meristem doku diyoruz. Ve meristem dokular fotosentez yapamaz. İnce bir ayrıntı, hoş bir soru. Bundan dolayı cevabımız Denizli gelir bir ve iki. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok iyi soru olduğunu düşünüyorum.